Trendyol Süper Lig'de sezonun ikinci yarısı başlarken transfer çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor, kadrolarını güçlendirmek için gaza basmış durumda. İstanbul devi ise Jonathan David bombasını patlattı. İşte Süper Lig'de son dakika transfer haberleri. Nottingham Forest'tan Fred sürprizi. İngiltere Premier Lig ekibi Nottingham Forest, Fenerbahçe forması giyen Fred'in durumunu sordu. Brezilyalı futbolcunun sarı lacivertlilerden ayrılma ihtimali var. Avrupa devleri En-Nesyri'nin peşinde. Sabahta yer alan habere göre Everton, Napoli ve Juventus, En-Nesyri için Fenerbahçe'ye satın alma opsiyonlu kiralama teklifleri sundu. Fenerbahçe tarafında problem yok. Transferde son söz oyuncunun vereceği kararda. Trabzonspor, Mathias Lovik'i bitiriyor. Trabzonspor'un sol bek transferinde Mathias Lovik ile anlaşmaya vardığı iddia edildi. Bordo Mavililer, Parma'nın 22 yaşındaki Norveçli sol bek oyuncusunu yeni sezonda kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Trabzonspor ile Parma arasında yapılan görüşmelerde kulüplerin prensipte anlaşmaya vardığı, bonservis bedelinin ise 3 milyon euro civarında bir rakam üzerinden şekillendiği ifade ediliyor. Transferin kısa süre içerisinde netlik kazanması bekleniyor. Fofana'dan Galatasaray'a kötü haber. İtalyan gazeteci Matteo Moretto'nun haberine göre Galatasaray, Youssouf Fofana için AC Milan'a toplam 30 milyon euroya kadar ödeme yapmaya hazırdı ancak bugün itibariyle oyuncunun net tavrı nedeniyle görüşmeler tamamen durmuş durumda. Fofana'nın Galatasaray'a hayır dediği gelen bilgiler arasında. La Liga'da Rayo Vallecano formasıyla etkileyici bir sezon geçiren Jorge de Frutos, Beşiktaş'ın transfer gündemine girdi. Siyah beyazlılar, ara transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek adına 28 yaşındaki kanat oyuncusunu yakından takip ediyor. Bu sezon 25 maçta 7 gol ve 4 asist üreten de Frutos'a Premier Lig'den Crystal Palace, Nottingham Forest ve Bournemouth'un da ilgi gösterdiği bildirildi. Beşiktaş, Frutos'un uygun bir maliyeti olması halinde devreye girecek. Fenerbahçe'den Jonathan David bombası. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk isteyen Fenerbahçe, transfer çalışmalarına hız verdi. Kanarya, En-Nesyri'nin yerine bir kez daha Jonathan David'i gündemine aldı. Fenerbahçe bu transferle bir taşla iki kuş vurmayı planlıyor.